La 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 la. Kerem komiser ve ailesi niye yerde yatıyor ya? Kafayı mı yemiş abi bunlar? Kışın ortasında böyle yerde yatılır mı? Donacaklar şimdi. Şunlara bak ya, sanki sahilde güneşleniyorlar. Gidip uyarayım bari şunları. Allah Allah. Bu ne böyle ya? Kerem komiser ailesine ne olmuş böyle? İnanmıyorum. Birisi onlara saldırmış olmalı. İnanmıyorum ya. Hangi cani yaptı bunu? Kim yaptı? Bunu kimin yaptığını bulmamız lazım. İnanmıyorum. Kerem komiser ailesinin herkesi saldırmış birisi. Şunlara bakın. Üçgen şeklinde yatıyorlar. Burada bir mesaj olmalı yani. İnanmıyorum. Kim yapmış olabilir bunu? Kim? Kerem komiser ve ailesini hemen hastaneye götüreyim. Sonra da bunun kimin yaptığını araştırmam lazım. İnanmıyorum Kerem komiser. İnanmıyorum. Sen bu hallere düşecek adam mıydın be? Ah Kerem komiser. Ah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi polis kostümlerimi giydim ve geldim buraya. Bugün burada sizin de bildiğiniz gibi Kerem komiser ve ailesine yapılan kalleş pusunun kimin yaptığını bulmaya geldik arkadaşlar. Bunu kimin yaptığını bulacağız birlikte. Bu çukurun etrafında şüphelilerimiz var. Çukurun dibinde ise korkunç Baldi var. Hem de devasa boyutta. Korkunç Baldi çukurun dibine attığımız kişileri löpür löpür yiyecek, ham yapacak. Buradaki kişilerden birisi de kesinlikle suçlu işte. Ama işlerinden hangisinin suçlu olduğunu birlikte bulacağız arkadaşlar. Suçlu olan kişinin, yani Kerem komiser ve ailesine saldıran kişinin kim olduğunu bulmamıza yardım etmek için kanala abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen kanala abone olup videoya like atın. Sonra da soruşturmamıza başlayalım ve suçlunun kim olduğunu bulalım arkadaşlar. Evet, sıranın başında gördüğünüz gibi korkunç Dabbe var. Gerçekten çok korkunç. Onun hemen karşısında ise korkunç Granny var. Bu da çok korkunç. İkisi de çok korkunç ve ikisi de yapmış olabilir. Sonrasında Miray var. Miray yapmış olamaz. Çünkü Miray benim aşkım. Ben onu çok seviyorum. Baksanıza ya, çok tatlı. Evet, burada da küçük tatlı bir bebek var. Bunu buraya kim getirdi ya? Allah Allah. Kardeşim, bebeğin burada ne işi var? Neyse, devam edelim. Sonraki sırada ise Keko var. Keko tam bir hırsızın teki. Herkesin eşyasını, parasını falan çalıyor. O da yapmış olabilir. Ondan da şüpheliyim. Keko'nun karşısında Kerem komiserin babası var. Yani iyi bir amcaya benziyor aslında ama yine de şüphelilerimiz arasında. Sonrasında ise Kemal var. Kemal Kerem komiserin abisi. Ve son olarak şu yüzünün yarısı yanmış olan belalı mafya var. Allah Allah, bu mu acaba ya? Arkadaşlar, sizce bu şüphelilerden hangisi suçlu? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Bize destek olmak için yorumlara Suçlunun kim olduğunu yazın. Ayrıca abone olup like atmayı da sakın unutmayın. Şşt, sen abone olmadın değil mi hala? Bak geliyorum bak. Evet Dabbe, sen yaptın değil mi? İtiraf et. Korkuncun tekisin sen. Evet korkunç olduğun için kesin sen yaptın. Atıyorum seni aşağı. Aa!
Hayır, ben yapmadım. Beni aşağı atamazsın.
Bak korkunç korkunç konuşup beni korkutmaya çalışma. Senin yaptığını biliyorum. Allah Allah ya, korkuncun tekisin sen işte. Kerem komiseri de korkutmak istedin ve böyle bir şey yaptın. Üçünü de öldürmüşsün. Sonra da onları üçgen şeklinde koymuşsun. Tam senlik hareket, tam.
Hayır, ben yapmış olsaydım onları bulamazdın bile. O yüzden ben yapmadım. Ben o sırada arkandaki şapşalla uğraşıyordum.
Arkamdaki şapşalla mı uğraşıyordun? Ne alaka ya?
Bana bak yellos kadın, senin ağzını burnunu kırarım ha. Sopamı kafana bir geçiririm, ağzın burnun yamulur, anladın mı beni? Bana yellos falan diyor bir de. Oğlum bak sopa geliyor ha.
Hadi oradan yürü git. Ben senden daha korkuncum. Anla artık bunu.
Hadi lan oradan, ben daha korkuncum işte. Görmüyor musun? Bak benim dişlerime kanlı kanlı. Sen güzelsin.
Hadi oradan. Güzel falan değilim ben. Korkuncum.
Allah Allah ya, yok yok arkadaş, bunlar gerçekten kafayı yemiş arkadaşlar. Hangimiz daha korkuncuz diye tartışıp duruyorlar. Birbirlerini yiyecekler şimdi. Ama hangisi gerçekten daha korkunç, yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Dabbe mi daha korkunç yoksa korkunç Granny mi? Yani bence Dabbe daha korkunç gibi ama bilemedim. Siz ne düşünüyorsunuz ki? Neyse ya, bize ne bundan? Bize Kerem komiserin suçlusu lazım. Bunlar birbirleriyle uğraşmaktan Kerem komisere zarar vermemişlerdir zaten. Aman geç bunları. Aa Miray aşkım, ne haber?
Ay iyiyim canım, senden ne haber? Nasılsın?
İyiyim aşkım işte. Burada suçluyu arıyorum yani. Sen suçlu değilsin değil mi canım benim?
Ay yok fakircim, beni tanıyorsun zaten. Ben suçlu falan değilim, masumum ben.
Tamam canım, inandım sana, merak etme. Ay canım benim, ne kadar tatlı ya. İnandım sana, sen suçlu değilsindir zaten. Tanıyorum ben seni. Bu ne oğlum ya? Kızı sorgulamıyor, bizi dövüyor resmen. Kızı da sorgulasana oğlum. Belki senin sevgilin yaptı. Nereden biliyorsun çakal? Sen benim sevgilime ne dedin? He? Yoksa sen mi yaptın? Sen yaptığın için böyle sesin çok çıkıyor değil mi? Suçu hemen Miray'ın üstüne atmak istiyorsun. O yüzden yani. Uy, ne alakası vardır oğlum ya? Ben Miray'ın üstüne suç atmıyorum çakal. Kızı sorgulamıyorsun diyorum. Sorgulasana oğlum. Burada cinsiyet eşitliği vardır yani. Yok arkadaşım, Miray yapmaz ama kesin sen yaptın. Gel bakayım buraya. Yani sonuçta sen bir hırsızsın değil mi? O yüzden de bunu Kerem komisere sen yapmış olabilirsin. Kesin sen yaptın. Ulan ne alakası var oğlum? Ben katil değilim. Hırkızım, hırkız. Olsun işte, Kerem komiser senin hırsızlıklarını önlediği için sen de Kerem komiseri ortadan kaldırmak istedin. Kerem komiseri ortadan kaldırmak için de onu öldürdün.
Sonra ailesi görünce de kimse görmüş olmaması için onları da öldürdün değil mi? Ulan fakir saçmalama oğlum ya, ben bana bir şey yapmadım. Allah Allah. Peki o zaman söyle. Kerem komiser bunları yaşarken sen ne yapıyordun? He? Valla senin evindeki televizyonu çalıyordum fakir abi ya. <laughs> Ne? Televizyonu sen mi çaldın? Ulan sen var ya sen. Tamam seni aşağı atmayacağım ama hapse atacağım, görürsün sen. Gerçekten de Kerem komiseri bu öldürmemiş. Evimdeki televizyon çalınmıştı. Ben de diyordum kim çaldı acaba? Bu çalmış. Pis hırsız. Valla fakir abi istiyorsan senin televizyonu sana uygun fiyata satarım yani. Ulan hıyara bak, benim televizyonumu bana satıyor. Görürsün oğlum sen, hapislerde sürüm sürüm süründüreceğim seni. Tatlı bebek var şimdi sırada. Evet tatlı bebekçik, ne kadar tatlısın sen öyle. Abu kucu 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 kucu.
Evet abi de beni bu yaya niye çağırdınız ki? Allah Allah, ben daha bir bebeğim yani. Evimde oyuncak oynuyordum ben.
Ay kıyamam sana ya. Evinde oyuncak oynuyormuş. Kerem komisere zarar vermemiştir bu bebek herhalde. Peki söyle bakalım bebekçik. Olay anında ne yapıyordun he?
Abi ben item'a kaka yapmıştım. Annem de item'ı temizliyordu. Öyle yani.
Ey, iğrenç yani gerçekten. Tatlısın matlısın ama kokusu buraya kadar geldi. En iyisi ben gideyim buradan. Üf, bayılacağım şimdi. Evet Kerem komiserin babası. Sen iyi bir adama benziyorsun. Ama son zamanlarda Kerem komisere en yakın sen vardın. Sen mi yaptın yoksa he? Kendi oğluna bunu nasıl yaptın?
Ya fakir evladım, sen manyak mısın? Ben kendi evladıma bunu niye yapayım he? Son zamanlarda şu yandaki mafya bize bulaşıp duruyordu. O yapmış olabilir. Oğluma o zarar vermiş olabilir. Kemal'e de sor.
He, nasıl ya? O kötü mafya, yüzünün yarısı yanmış olan mafyadan mı bahsediyorsun?
Evet, yüzünün yarısını da zaten Kerem yaktı. O yüzden.
Vay canına. Peki Kemal sen ne biliyorsun bu konu hakkında? He, anlat bakalım. Şimdi yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya başladı işte. Bak fakir, bu arkandaki kötü mafya beni öldürmeye çalıştı. Kerem'in de ailesini öldürmeye çalışıyordu ve sonunda başarmış işte. Onlara saldırmış. Onların işini bitirmen gerekiyor fakir. Bunu durdurabilecek tek kişi sen kaldın. Onu korkunç Baldi'nin yanına göndermen gerekiyor. Anladım. Şimdi onu da sorgulayayım. Ben zaten eğer hatalıysa hemen anlarım onu. Evet kötü mafya, söyle bakalım Kerem komiserde ne derdin vardı? He?
O Kerem komiser ve bu arkandaki abisi beni rezil etti. Onlardan intikam alıyordum. Önce abisinden almaya çalıştım ama 9 canlı işte adam. Hala yaşıyor.
Sonra da Kerem komiserden intikam almak için Kerem komiser ve ailesine mi saldırdın? He? Ne biçim adamsın sen be? Ne biçim adamsın?
Evet, aynen öyle yaptım. Onlara saldırdım. Onlardan nefret ediyorum. Onlar umarım ölür.
Ne dediğini sanıyorsun sen be? Allah Allah, ben onları Son dakikada hastaneye yetiştirdim. Hepsi iyileşecek, görürsün sen. Sen de cezanı çekeceksin burada. Korkunç Baldi'nin yanına uçacaksın. Kerem komiser ve ailesine hiçbir şey olmayacak. Bizim izleyicilerimiz onlara yardım eder ve onları sağlıklarına kavuştururlar.
Hayır, hayır. Kerem komiser ve Kemal'den intikamımı almış olmam gerekiyordu. Onların yaşamaması gerekiyordu. Hayır.
Rüyanda görürsün. Hepsini kurtardım işte. Sen anca artık korkunç Baldi'nin midesinde hayaller kurarsın. Hadi görüşürüz sana.
Hayır, dur yapma. Aa!
İşte bu kadar arkadaşlar. Suçluyu bulduk ve onu çukurun dibine gönderdik. Videoyu sonuna kadar izleyen arkadaşlar abone olup like atmayı sakın unutmasınlar. Ve videonun sonunda yorumlara videoyu sonuna kadar izledim yazsınlar. Bakalım videoyu sonuna kadar kimler izlemiş? Görelim bakalım. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese kalp atacağım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.